Neredeyse her gün cep telefonlarına bilinmeyen numaralardan mesajlar geliyor. Kendilerini banka ya da bilinen bir kurumun adıyla tanıtarak gönderdikleri linke tıklanmasını istiyorlar. Aman dikkat, işte bu noktada siber dolandırıcıların tuzağına düşülebiliyor. Peki ne yapılması lazım? Detaylar Emel Telli'nin haberinde.
Kullanıcı e, merhaba işte size bir başvuru yapmak istiyorum yazdığında e, karşısına bir link geliyor. E, asıl tehlike burada başlıyor.
Gelen o linkle ya banka hesabındaki paralar ya da kişisel veriler ele geçiriliyor.
Sizinle konuşuyor. Konuştuktan sonra o formu gönderiyor. Bir güven oluşturuyorlar. Sonra o linki gönderdiğinde size o linke tıkladığınızda her şey başlıyor.
Siber dolandırıcılar yeni iş başında.
E, Birçok kullanıcı şu an bu durumdan mağdur. Telefon numaralarımız bu siber dolandırıcıların eline geçiyor.
Siber dolandırıcılar hemen klavyenin başına geçiyor ve linkli mesajı hedefindeki kişilere yolluyor.
Günlük beş yüz T L, bin T L ile değişen rakamlarda, yani bunları abartarak rakamları gönderiyorlar. Kullanıcıların ilgisini çekip tıklatmak için.
Telefonunuza bir mesaj geldi. O mesaj sizi bir linke yönlendirdi. Sakın o linke tıklamayın çünkü siber dolandırıcıların tuzağına düşmüş olabilirsiniz.
Her türlü veriyi, cep telefonunuza depolanan veriyi ele geçirebiliyorlar bu linke tıkladığınız an.
O mesajların başına bir şirketin adını yazıyorlar. Sonuna da bütün bilgilerinizi ele geçirebilmek için link koyuyorlar. Mesela ben bastım. Kurtarabiliyor muyum? Ne yapabiliyorum?
Tıkladıktan sonra e, geri dönüş yok. Maalesef kişisel veriler karşı tarafın eline geçiyor.
Peki bu tuzağa düşülmemesi için ne yapılması gerekiyor?
Telefonunuzda özellikle spam ayarlarının açık olması gerekiyor. Mobil bankacılık uygulamalarına uygulama kilidi koymamız gerekiyor. Bizim kişisel sosyal medyalarımıza da uygulama kilidi koymamız lazım.